MasterChef'e veda eden isim Buse sensin. Olmaması için ne yapmam lazım arkadaşlar? Aa, çok korkuyorum. Evet arkadaşlar, dünkü canlı yayınımızı izleyenler zaten biliyordur. MasterChef'e başvurmuştum ta bundan bir ay önce. Ve beni aradılar, seçmelere davet ettiler. Seçmelere gittim. Biraz olumlu geçti. Ama olumsuz sonuçlanabilir bilmiyorum. 5-10 gün içinde arayacaklar ve ona göre ilk eleme turu çekimine gideceğim. Ve orada bir yemek yapacağım. Evet hayır evet hayır diyecekler. Eğer oradan evet alırsam ikinci elemeye gideceğim. Oradan da evet alırsam ilk 14'te olacağım ve MasterChef'e başlayacağım. Bakalım bunlar yaşanacak mı? Bu süreci yakından takip etmek istiyorsanız bu kanalı ve bu Sözlü kanalını takip edebilirsiniz. Ayrıca benim Instagram hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Oradan da size gelişmeleri paylaşıyor olacağım. Şimdi bugün ne yapacağız? Dün biz canlı yayın yaptık. Hatta ondan önceki gün değil mi Ceylin'cim? Canlı yayın yaptık. MasterChef'e gidiyoruz söyledik. Ondan sonra sizden acayip bir istek geldi. Lütfen MasterChef slime yapın dediniz. İşte ben de geldim. Bu senenin MasterChef adayı olarak MasterChef'li slime yapacağım. Ve bu süreçte yalnız da değilim. Şefim de var. Evet şef seni dinliyoruz.
Evet Buse'cim, senden MasterChef logosu yapmanı istiyorum.
Oh, daha önce hiç yapmadım. Çok zor. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Şefim çok özür dilerim. Soracaksınız bana neden katıldın o zaman diye ama hiç bilmiyorum. Daha önce hiç yapmadığım bir şey. Nasıl yapacağım?
E yapsaydın.
Artık evet şefim adı nedir senin şefim unuttum ben.
Dallo.
Dalilo. Dalilo Şef'le birlikteyiz arkadaşlar bugün. Dalilo Şef gözükmek ister misin arkadaşlarımıza? Dalilo Şef'le birlikte bugün slime yapacağım. MasterChef slime yapacağım. Ama ben tek yapacağım. Daha sonra Dalilo Şef benim slime'ıma bakacak ve puan verecek. Hazırsak başlayabiliriz.
Evet Buse Hanım, nasılsınız?
Ee, iyiyim dış ses sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bugün bize sanırım MasterChef logosu slime yapacaksın.
Evet. Bunun için hemen çalışmalara başlıyorum ve kabıma tutkal ekleyerek başladım bile.
Tutkalının markası ne?
Tutkalımın markası bu bu tutkal.
Sever misin? Çok sık mı kullanıyorsun?
Severek kullanıyorum. E şimdi şuna karar veremedim. Bunu şefler benim için yaratıcılığımı bıraktılar. Siyah logo mu yapsam, turuncu logo mu yapsam, altın rengi logo mu yapsam?
Bence kırmızı yapmalısın.
Kırmızı mı?
Evet.
Hayır hiç kırmızı logo yok. Bence siyah yapayım.
Buse'cim senden altın renk logo yapmanı istiyorum.
Ama ben siyah logo yapacağım. Şefimi dinlemeyeceğim. Şefim benim aklımı karıştırmak için söylüyor olabilir. Şefimi dinlemiyorum ve siyah renkli bir logo yapıyorum. Bu yüzden siyah boya kullanacağım.
Siyah boyanız mı bitti yoksa Buse Hanım? Fiyasko.
Dış ses sus dış ses.
Susamam.
Yalnız yemekteyiz. Artı MasterChef karışık bir yarışma oluyor bu.
Artı bir dünya oyuncak.
Artı bir dünyada karışık bir yarışma oluyor bu. Bayağı bir yapmam lazım çünkü beyaz olduğu için tutkalım. Bunu grileştirecektir.
Ve eğer sanırım tıraş köpüğü katarsan daha da rengi açılacak ve gıpgri bir slime olacak. Doğru mudur Buse Hanım?
Dış ses ağzından hayırlı bir şey çıkmayacak mı senin? <laughs>
Çıkabilir de çıkmayabilir de.
Garantisi yok.
Garanti değil.
Evet.
Çıktı çıktı. Çıkmadı yarın akşam.
Tamam, tamam, tamam yeter yeter yeter.
Çık bana
Evet şimdi ben bunu karıştırıyorum güzelce. Oo.
Oo, çok güzel gözüküyor Buse Hanım.
Oo, simsiyah oldu ya.
Şefler bunu çok beğenecek gibime geliyor.
Çok kötü olmuş Buse.
Danilo Şef sizinle ama Somer ve Mehmet Şef beğenir mi? Emin değilim.
Bilmiyoruz. Şimdi bunu karıştırdım ya. Tıraş köpüğü eklersem rengi açılacak. O yüzden tıraş köpüğü eklemeyeceğim.
Evet sakın eklemeyin.
Dış ses artık susabilirsin. Artık biraz daha konuşabilir miyim? Şimdi biraz pudra ekliyorum. Madem...
Her yeri pudra yaptınız Buse Hanım.
Ay cidden öyle oldu.
Hiç doğru bir davranış olmadı bu. Temiz olur musunuz lütfen?
Temizleriz. Dış ses artık sus lütfen. Şimdi. Arkadaşlar ve e, şefim ve dış ses.
Hı.
Gereksiz dış ses.
Ya, İstifa ediyorum.
E, tıraş köpüğü eklersem tıraş köpüğü eklersem çok güzel olacak ama tıraş köpüğü eklersem rengi grileşecek. Tıraş köpüğü eklemek istemiyorum. O yüzden birazcık böyle onu pufuduklaştıracak malzemeler ekliyorum. Mesela şampuan gibi.
Mantıklı bir karar Buse Hanım.
Teşekkürler gereksiz dış ses.
Çok kötü bir karar.
Mesela gül suyu gibi.
Annenizin adı gibi mi?
Evet gül, anam, tatlış anam. Ve birazcık duş jeli.
Vay canına. Çok güzel malzemeler kullanıyorsunuz. Bakalım slime'ınız nasıl olacak? Şeflerden kaç puan alacaksınız? Ki bir şefimiz var.
Gereksiz dış ses lütfen sus.
Ben de puan vereceğim. Şefler eksik olduğu için.
Şimdi her şey tamam. Evet gördüğünüz gibi simsiyah bir slime oldu. O MasterChef logosunu yapmak için sabırsızlanıyorum. Ve son olarak slimelaştırıcı jelimi ekliyorum. Ve karıştırmaya başlıyorum. Şöyle güzelce karıştıralım. Ve slime'ımızın son haline elde edelim. Hemen toparlandı zaten. Önemli olan logoyu güzel yapabilmek ve şefim ve dış ses, gereksiz dış sesin karşısında e, o logoyu bozmadan bir iki dakika durdurabilmek.
Ayıp ediyorsunuz Buse Hanım.
Ne konuda?
Bana gereksiz demekle.
Ee, gerçekten gereksizsin ama.
Danilo şefe deyin de görün gününüzü.
Neden diyeyim? O gereksiz değil. Sensin gereksiz dış ses.
Hmm.
Buse dış sese saygısızlık edemezsin.
Bak görüyor musun Danilo şef yine konuştu.
Evet şimdi slime toparlandı ama e, yine birazcık ele yapışıyor. Bu arada yanlış elimle slime oynamaya başladım. Onu temizlemeye çalışıyorum bir yandan. Yani ben salak mıyım solak mıyım arkadaşlar? Neden sol elimle oynamaya başladım hiç anlamadım. Devam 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 devam. Evet slime kesinlikle çok güzel oldu. Tıraş köpüğü kullanmadığım halde pufuduk ve bakın güzel kokmayan bir slime oldu. Şimdi buna birazcık e, sıvılaştırıcı ve ele yapışmamacı malzeme koymam lazım. O yüzden ben gereksiz dış sesten güzel bir krem istiyorum. Evet gereksiz dış ses teşekkür ederim vazelin getirmişsin. Ben de krem varmış zaten saç kremi onu kullanacağım. Şöyle birazcık saç kremi sıkıyorum. Hmm, evet. Ve şöyle saç kremini ya gereksiz dış ses ne gereksiz gereksiz beddualar, dualar.
İnşallah rengi de açar. Bana gereksiz dediğin için.
Şimdi şöyle güzelce bütün vazeline yayıyorum. Bu vazelin de yılların vazelini arkadaşlar ve slime'ıma çok iyi geliyor. Biliyorsunuz ben vazelinsiz slime'a slime demem. Çok güzel bir yapı doku veriyor. Şimdi ben bu slime olmadı diye elime yapışıyor diye biraz daha e, slimelaştırıcılar ekleyebilirdim. Ama eklemedim. Çünkü vazelin ve krem onu kurtaracak. Bakın elime sıfır yapışma. Şöyle güzel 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 oynuyorum.
Logonuzu sabırsızlıkla bekliyoruz Buse Hanım.
Ben de. Hmm, güzel kokuyor. Elimi bile temizledi. Daha önce elimde kalan siyah renkli tutkal kalıntılarını bile temizledi. Süper. <gasps> İşte bu ya. Az önce kopuyordu bu slime arkadaşlar. Vay Yok artık. Aklıma çok iyi bir fikir geldi. Ben size MasterChef logosu yapacağım. Ama onun dışında bakın şimdi ne yapacağım.
Dur.
Anladınız mı?
Hayır.
Söylüyorum.
Söyle Buse Hanım.
Black screen.
Ne?
Ya bunu şimdi buraya yayacağım. Ve montajda buraya çok güzel bir black screen efekti atacağım ve size MasterChef logosunu kırt diye şakırt diye göstereceğim şimdi.
Ne?
Ama daha sonra yapacağım. İlk önce black screen deneyelim. Yaklaş dış ses. Evet görebiliyor musunuz MasterChef logosunu? Ben yapmadım ama bakın <laughs> ne kadar güzel de çizmişsin ya. Slime'ın üzerine ne kadar güzel de çizmişsin. Dış ses bırakır mısın?
Pardon Buse Hanım.
Benim slime'ım olduğu için bu. Benim black screen'im olduğu için. Evet şimdi bozuyorum MasterChef logosunu. Ve MasterChef logolu slime'ımla oynuyorum. Görüyor musunuz logoyu? Vay be MasterChef logosuyla oynuyorum.
Bir de mükemmel sanat yeteneğini konuştur da gerçekten logoyu yap bakalım.
Onu da yapacağım. Gel gel. <gasps> Yoksa orada Danilo Şef'imi gördüm. Ah yanında da Somer Şef var. Hemen yanında da Mehmet Şef var. Şeflerimi özür dilerim ama sizi bozmak zorundayım. Şimdi de MasterChef logosu geldi. Ve şimdi güzelce oynayalım. Görebiliyor musunuz? Nerede? Burada mı? Burada mı? Logonun tamamını görebiliyor musunuz? Aa, şimdi gördünüz. Vay be. Çok güzeldi. Ama slime'ımız kendi rengine geri döndü. Çünkü şimdi benim yaptığım MasterChef logosu olmayı bekliyor. Hazırsak orada başlayabiliriz. Evet şimdi M harfi için ve etrafında çizilecek daireler için şöyle güzelce slime'ımı katla aç, katla aç ile pürüzsüz ve ipekimsi bir dokuya getiriyorum. Şu dokuya bayılıyorum. Gerçekten bu doku favorim. Hatta bu dokuyla biraz oynamış oldum. Şimdi M yapmayacağım ama bakın şu dokuyla şu şekli yapmayı çok seviyorum. Yapıyorum. Bakar mısın? Çok güzel bir görüntü değil mi?
Karagül.
Çok güzel. Sonra sesi de güzel oluyor yalnız. Evet devam ediyorum. Tekrar aç kapa, aç katla, aç çevir katla. Böyle daha güzel oluyor. Şimdi upuzun ince pürüzsüz bir ip haline getireceğim. Daha sonra direkt M'yi yapacağım. Hazır mıyız? Katladım ve yapıyorum. Uza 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 uza.
Uza daha çok. Evet. Bir daha deneyelim. Şu an <laughs> gülme. Danilo Şef gülüyor oradan bana. Bir daha deniyoruz şansımızı. Bu sefer şekil şukulu yapmayalım. Direkt şöyle başlayayım. Şu M güzel oluyor aslında. Tam onun M'si gibi oluyor. Ama sonrası...
Çok inceliyor beklediğin için olmuyor.
Aa, bir daha deneyelim.
Hızlı olman lazım, hızlı.
Evet. Hızlı ve kalın olması lazım. Tamam. <laughs> Ya gülmeyin.
Tamam, iyi ki güzeldi, iyi ki. Boş ver, tamam yeter. Daha zorlama.
Bence de iyi güzel olmuş. Hayır zorlayacağım.
Hı, hadi.
Dur. Dur, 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 dur.
Ya içe içe yapıyorsun.
Tamam, tamam. Buraya kadar tamam. Burası sonrası şimdi güzelleştireceğiz. Durun.
Hı. Evet.
İki tane değil mi?
Evet.
2.
Ay.
Nerede bitecek?
Sen gel. Ya ne yapıyorsun ya?
Nerede? Ben ayıracağım. Nerede?
Şurada bitecek.
Bir daha geleceğim yani.
Tabii canım. Heh.
Şu şekilde.
Evet, evet. Mükemmel oldu.
O zaman ayırıyorum.
Hayır.
Bence oldu. Ne diyorsunuz?
Bir resim alalım. Çıkırt. Bir de senin resmini alalım. Çıkırt. Tamam. Çıkırt. Çıkırt.
Evet.
<laughs> Taç.
Bozabiliriz. Saçımı taktım. Masterchef birinciliği tacımı taktım. Evet. Masterchef slime'ımızı yaptık. Masterchef logomuzu yaptık. Şeflerimizi bile gördük. Artık son aşamadayız. Danilo şefi yanıma çağırıyorum ve slime'la oynayarak slime'a bir puan veriyor. Gel şefim. Al şefim.
Puanım 10 üzerinden yapıştığı için 2 puan kırıyorum ve 8.
8. Süper bir puan. Beni bir üst tura taşıyacak bir puan. Ben şefim ellerini temizleyeyim. Temizleyeyim derken her yerini siyah yaptım şefim. Özür dilerim. Sen git en iyisi ellerini yıka şefim. Ne benim elime yapışmıyor da onunki de yapışıyor. Evet arkadaşlar artık veda zamanı. MasterChef yolculuğumu merak ediyorsanız bakalım ne olacak. Belki de aramayacaklar. Belki de eleme bile çağrılmayacağım ama belki de çağrılacağım. O yüzden siz bence takip etmek istiyorsanız bu süreci beni Buse Özdil YouTube kanalından, bu kanaldan ve Buse Özdil Instagram hesabından takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın ve çocuk kalın. Hoşçakalın.